Eğitimciliğin farklı bir uzmanlık alanını tanıyacağız değerli seyircilerimiz. Ancak çok özel bir yere gideceğiz ve lütfen iyi izleyin diyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün Bakırköy'de mental aritmetiğin konuğu olduk. Aloha Mental Aritmetik Merkezi ve mekanın Türkiye distribütörü Sayın Levent Yıldız ile birlikteyiz. Bakalım bize bu çok yönlü mekan hakkında neler aktaracak. Merhabalar Levent Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle Ayşe Hanım.
Hoş bulduk. Ee, Levent Bey, burada gerçekten yani e, bir ilke imza atmışsınız ve bu ilki sevgili yavrularımızla kavuşturmuşsunuz.
Evet.
Bunun için öncelikle size e, bir anne olarak teşekkür etmek istiyorum.
Çok sağ olun.
Ee, bize bu konuyu açar mısınız? Bu Aloha nasıl doğdu Türkiye'de ve sizler bizim çocuklarımıza bunu nasıl kavuşturdunuz?
Aloha'nın doğuşundan önce ilk önce ben size e, kurum bilgilerimizi anlatayım.
Hı hı.
Biz Türkkan Eğitim Hizmetleri olarak on bir yıldır ilköğretim ikinci kademe ve üniversite hazırlık olarak öğrenci yetiştirmeye başladık.
Hı hı.
on bir yıldır gördüğümüz bazı öğrencilerde sıkıntılar vardı. Bu sıkıntıların en başında çocukların matematik zekalarında, aritmetik işlem becerilerinde çok yetersiz olduklarını gördük. Ve bunun hakkında dünyada nasıl bir eğitim programı uygulandığını araştırdığımızda Aloha Mental Aritmetik'le karşılaştık.
Hı hı.
Aloha Mental Aritmetik şu anda yirmi beş ülkede dört bin iki yüz merkezi ve şu ana kadar beş milyon öğrenci yetiştirmiş bir kurum. Aloha Mental Aritmetik zihin geliştirme programları içerisinde şu anda dünya lideri konumunda. Ve biz bu programı daha ayrıntılı incelediğimizde Türkiye'deki öğrencilere de bu sistemi çok rahatlıkla aktarabileceğimizi kanısına vardık. iki bin on bir yılında Türkiye'ye getirdik bu programı. Bu program e, adında Aloha Mental Aritmetik'tir. E, insanların ilk etapta karşılaştıklarında Aloha acaba merhaba mı anlamına geliyordu. Fakat şirket ismi Aloha olduğu için açılımı da hemen şöyle göstereyim isterseniz. Abacus Learning Organization High Association. Yani Abaküs temelli Yüksek Öğrenme Derneği olarak geçmektedir.
Hı hı.
İnsanlarımızda şu anda bizim Türkiye'de yirmi bir tane bayimiz var. Bu yirmi bir bayi dört ay süreci, sürecinde oluştu. Ve e, bayi kriterlerimizde bizim bütün alan arkadaşlarımızın hepsi üniversite mezunu ve matematik öğretmenlerinden oluşmakta.
Peki efendim, e, bu yirmi bir il, hangi iller biraz hiç olmazsa üç beşini sayabilir miyiz?
Tabii Konya, Burdur, Denizli, İzmir, Erzincan, Mersin, Osmaniye, Samsun, İzmit ve birçok ilde faaliyet gösteriyoruz şu anda.
Hı hı. Hı hı. Yani neredeyse e, yani şu anda seksen ile yakın olduk galiba, değil mi? Yani yirmiye kıyaslarsak dörtte bir oranı İnşallah tüm illerimizde görmek nasip olur bu muhteşem sistemi diyeceğim ben de.
Kesinlikle.
E, dediğim gibi bir anne olarak, bir veli olarak yani gerçekten birebir biraz evvel şahit olduk çocuklarda. Yani muhteşemler, yani bunların e, derslerde de başarı oranlarını etkiliyor bu eğitim sistemi.
Kesinlikle. Zaten mental aritmetiğin temeli beyin geliştirme programıdır. Şu anda Türkiye'de çok yeni olan bir program. Yaklaşık iki yıldır Türk insanımız bu programa aşina bir şekilde.
Hı hı.
Fakat e, Aloha Mental Aritmetik'te bundan sonra bu programın içeriğini tamamen çok daha net öğrenecekler. Çünkü bu bir beyin programı. dört on üç yaş grubundaki çocukların dikkati, konsantrasyonu, odaklanması, görsel hafızanın zenginleştirilmesi, aritmetik işlem becerileri, matematiksel yetenekler, problem çözme yetenekleri bu program içerisinde sorun olmaktan çıkıyor ve mükemmel beyinler oluşturuyor.
Hı.
Altını çiziyorum, dört on üç yaş grubundaki çocuklarımız için. Çünkü bizim ilk öğretimde okuyan öğrencilerimizin en büyük sıkıntısı maalesef aritmetik işlemler. Ama bu program sayesinde çocuğumuzun özgüveni gelişiyor, konsantrasyon oranı çok yükseğe çıkıyor ve sınıf başarısı da özgüven ve konsantrasyon sayesinde zaten en üst seviyelere çıkıyor.
Vallahi muhteşemsiniz. Ne diyeyim, iyi ki varsınız. İyi ki bu sistemi Türkiye ile tanıştırmışsınız.
Teşekkür ederim.
E, ben bu konuda daha geniş bilgi almak üzere müsaadenizle Sayın Emre Gümüş hocamı da e, buraya davet etmek istiyorum. Size saygılar sunuyorum.
Tabii. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, şimdi de Aloha Mental Aritmetik'in Bakırköy İncirli Şubesi Müdürü Sayın Emre Gümüş ile birlikteyiz. Bakalım bize bu muhteşem sistem hakkında neler aktaracak. Merhabalar Emre Bey.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Emre Bey, gerçekten burada e, gurur duyulacak bir işi yapıyorsunuz. E, çocuklarımızı e, yani ve Türkiye'mize hizmet veriyorsunuz. Aslında detayları da sizden alalım.
Evet. Ee, ben dokuz sene matematik öğretmeni olarak, dershanelerde çalışmış biri olarak Aloha Mental Aritmetik programın Türkiye'ye geldiğini öğrendikten sonra E, direkt hiç düşünmeden bu şubeyi açma ihtiyacı duydum. Bakırköy'de iki ay önce açılmış bir şubemizdir. Şu anda elli tane öğrencimiz oldu.
Daha ne
Gayet e, olumlu ve güzel işler yapılmaya çalışılıyor burada. Özellikle ilkokul seviyesindeki öğrencilerin e, beyin zeka gelişiminin çok önemli olduğu bilincine vardığım için, böyle bir programı da daha önceden bilip ve takip ettiğim için e, program Türkiye'ye gelir gelmez direkt aldım. Öğrencilerimiz genelde dört on üç yaş arasındaki öğrenciler. E, onların ayrı ayrı kitapları, ayrı ayrı programları var. Kendilerine iki aylık bir program uyguladık şu anda. Daha çok yeni açılmış bir yeri burası. Zaten program Türkiye'ye de daha çok yeni geldi. Benim programı tanıyor olmam çok daha öncelere dayanıyor.
dayanıyor?
Bir matematik öğretmeni olarak açıkçası şunu söylemek istiyorum. Altyapı bizim en önem verdiğimiz şey. Yani biz öğrencilerde bazen yirmi netleri yirmi beş netler yapmakta bile zorlanıyoruz. Bunun nedenini araştırdığımız zaman anladık ki altyapıda e, eksikliklerin olması. Ve bunları telafi etmemiz, bunları onarmamız gerektiğini düşündük. Ve bu programın da bunun için en önemli program olduğunu kanaat getirdik. Bu programa gelen öğrencilerimiz e, değişik şekillerde buraya geliyorlar. Öncelikle birinci programda matematiksel becerinin gelişmesini isteyen velilerimiz var. Odaklanma, konsantrasyonda sıkıntısı olan velilerimiz var. Bunun haricinde kendine özgüven kazanmamış öğrencilerimiz var. Bunların hepsini burada halletmeye çalışıyoruz zaten.
Değil mi efendim? Çünkü e, öğrenci sınıfta başarılı olduğu zaman özgüveni korkunç gelişiyor ve diğer derslerini de bu etkiliyor sınıf içerisindeki.
Kesinlikle.
Bunun için tekrar teşekkür ediyoruz sizlere ki böyle gerçekten muhteşem bir programı sevgili yavrularımızla kavuşturduğunuz için. Peki bu e, programın biraz da işleyişiyle e, ilgili konuşalım sevgili izleyicilerimize.
Evet.
Belirli bir materyaller var, belirli bir kitaplarımız var. Bunları biraz açar mıyız lütfen?
Tabii. Şimdi biz programımıza e, abaküsle başlıyoruz. Bu gördüğünüz elimdeki abaküsümüz zaten bizim.
Hı hı. Hı hı.
Burada sayı basamakları var. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı şeklinde ilerliyor zaten. Amacımız burada çocukların beyin gelişimini sağlamak.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki sayısal zeka her zaman beyni daha iyi çalıştıran bölümdür.
Hı hı.
Biz buradaki materyalleri kullanarak basamak bilgilerini çocuklara dikkatli ve güzel bir şekilde en ana temelde vermeye çalışıyoruz. Çocuk çok zor olan matematik dersini yapmaya başladığı zaman ister istemez kendine bir özgüven geliyor. Bu çocuğumuza başarı getiriyor zaten. Onun haricinde inanın ki iki saat süren bu programımızda bir gün iki saat sürüyor zaten bu program.
Hı hı.
Çocuklar şu anda yanında top alsanız duymaz hale geliyorlar. Odaklanma ve konsantrasyon üst safhaya çıkıyor zaten. Onun haricinde matematiksel becerileri ister istemez gelişiyor ve bunları yaparken kesinlikle ders çalıştıklarını düşünmüyorlar.
Hemen bir şey açacağım burada. Ee, saatten bahsettiniz. Yani çocuğumuz ikişer saat ders alıyor.
Evet, iki saat.
Bu haftada mı?
Haftada bir gün iki saat yeterli oluyor. Tabii etütleri var aynı zamanda.
Muhteşem.
Ee, o etütlere de katılması gerekiyor. Üç aylık programlar neticesinde yazıları oluyor. Yazılılarda başarılı olmasını sağlıyoruz.
Bu İncirli şubemizde e, tamamen Aloha Mental Aritmetik programına ayrılmış olan bir yer zaten Bakırköy'de. Bu programa katılan öğrencilerin etüt çalışmalarını da biz yapıyoruz. Ben hem buranın e, müdürü, hem sahibi, hem de eğitmeniyim. Kendim bu sertifikayı dokuz tane öğretmenle beraber aldım. E, onu da birincilikle bitirdim. Burada parantez geçeyim isterseniz.
<laughs> Muhteşemsiniz.
İnsanlara e, bu programı anlatırken e, şunu anlatmaya çalışıyorum. Öncelikle bu program bir dershane programı değil. Bu program çocukların zihin geliştirme programı. Yani buraya gelen insanlardaki beklenti şu olmasın. Geldi, dersler hepsi yüksek olacak. Olacaktır. Bizim işimiz zihni geliştirmek. Beyin daha iyi kavrasın, daha iyi odaklansın, daha iyi konsantrasyon olsun. Ve buradaki esas önemli nokta e, hanımefendi şudur. Bence en önemli nokta dört on üç yaşıdır. Yani e, bir levha var. Bu levhayı genişletmek istiyoruz. on üç yaşını geçince maalesef bunlar mümkün olmuyor.
Değil mi efendim?
O yüzden en önemli yaş dört on üç yaş arasındaki öğrenciler. Yani daha önceden de e, öğrencilerimizi çektiniz. Öğrenciler bir aylık eğitim sonrasında ilkokul öğrencilere e, işlem yeteneğini kavuştular.
Muhteşemdiler.
sekizi söyleyemeyen öğrencilerimiz e, dört beş tane işlemi çok rahat bir şekilde zihinden yapabilir hale geldiler. Ve bunları kesinlikle ders olarak düşünmediler.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Aloha Mental Aritmetik'ten, Bakırköy İncirli Şubesi'nden sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyoruz. Tüm Bakırköylüler ve civar ilçeler zaten biliyorlar ama biz tüm İstanbul'u en az bir kere burayı ziyarete bekliyoruz. Söz Merkez Stüdyolarında.